Sonbahar gelip de yazlıkçılar birer birer adadan ayrılınca, bütün yaz metruk binaların duvar diplerine saklanan rengarenk kır çiçekleri fışkırıverir köşe başlarından. İmbatların sürüklediği kavun karpuz kokusu yerini ekinezyaların, hercai menekşelerin belli belirsiz ama bir o kadar da hüzünlü kokusuna bırakır. Feribotun uzaklaştıkça kısalan süt beyaz köpükleri kabara dursun, bir telaştır başlar adanın dört bir yanında gidenlerin ardından. Kırk ikindiler gelmeden uzak yamaçlardaki zeytinliklerde kocaman çadırları sürükleyen karartılar gezinmeye başlar. Anlamlı anlamsız bütün kederler işte böyle zamanlarda, öyle birdenbire de değil, yavaş yavaş dolar evimin odalarına. Önce uzak bağlardaki kalabakilerin kokusu duyulmaz olur. Sonra ayvanın sarısından denizin mavisine kadar bütün renkler solmaya başlar. Gökyüzünde çığlık çığlığa koşturan sıra sıra kuşlar da göründüğü zaman artık hiçbir şey avutamaz olur gönlümü. Kimsenin söylemeye dili varmasa da yaz bitmiştir artık. Böyle bir yaz bitişinde sırtımı evin duvarına dayamış, muhtemelen birkaç gün sonra çoktan unutmuş olacağım önemli kararlar alırken bez çantamdaki müsveddelerde yaşlanan kahramanımla tartışmaya başladım. Olurdu böyle ara sıra, yalan yok. Babamın çizgileri alnımda belirmeden çok önce getirdim seni buraya. Büyük şehirlerin cenaze namazına saf tutmuş, ağlamaklı apartmanlarından tutup da çıkardım. Nazar boncukları gibi sıra sıra dizilmiş mavi kasabaların birinde ya bir sevdaya tutulacak ya eski bir sevdadan kurtulacaktın. Adam sende. Kaç yaz sığardı bir insanın ömrüne şöyle dolu dolu. Bu işin bir de ihtiyarlığı var derdi annem. Ne demek bu şimdi? Çantayı yırtar gibi çekip alarak kağıtları topal masanın üzerine serdim gelişi güzel. Götüreyim şunları sahile, irili ufaklı gemiler yapıp salayım enginlere birer birer. Senin yüzünden geldim buraya diye bağırdım. Senin yüzünden.
Sandalyeye güç bela oturup arkama yaslanmışken bir fısıltı çalındı kulağıma. Asıl senin yüzünden. Tepeden tırnağa ürperdim. Söylenip durduğum tüm bu şeyleri içimden geçirmemiş miydim sadece? Bağıra çağıra aykırmış olsam bile Ağustos böceklerinden, deli kırlangıçlardan, kadife çiçeklerinden başka kim duyup da cevap verecekti? Parmaklarımı dudaklarıma götürüp "senin yüzünden" diye mırıldanarak etrafa göz gezdirmeye başladım. Baktım ki taş duvarın üzerinde bir kertenkele dilini çıkarmış. Eski bir hasmını çarşıda pazarda görmüş gibi kafasını tedirgin bir şekilde aşağı yukarı sallıyor. Ayağa kalkar gibi hafifçe doğruldum yerimde. İlk hamleyi kimin yapacağını bekler gibi göz göze geldik. Bir ayağını kaldırıp havada birkaç saniye bekletti, sonra yavaşça öne doğru uzattı. Hamlesini yapacağı sırada uzaklardan gelen bir köpek havlamasıyla sıçrayıp ani bir hareketle gözden kayboldu. Aceleyle sandalyeden kalkıp bahçeden dışarı attım kendimi. Ayağımda bir yarım terlik, üzerimde atletle, sararmış böğürtlen dikenlerinin jilet gibi keskin anızlarının arasında bir işaret aramaya koyuldum. Adımlarımı hızlandırınca az ötedeki mor salkımlı deve dikenlerinin dibinde bir kıpırtı oldu. Ayak parmaklarımın ucunda sessizce o tarafa doğru yürüyüp iyice yanaşınca aynı telaşlı kıpırtı fundalıklara doğru hızlıca uzanıp gözden kayboldu. Susuzluktan yarılmış toprağa baka baka yola inince ellerinde kovalarla zeytinliğe giden adalılara rastladım. "Hayırdır abi, bir şey mi düşürdün?" diye sordu 20'li yaşlarının başında bir delikanlı. Bütün yaz limanda turistlere mısır satan bu çocuğu hemen tanıdım. Simsiyah kaşlarının üzerine düşürdüğü kasketini geriye itmek yerine başını iyice kaldırıp bir cevap bekler gibi hayretle yüzüme baktı. Kertenkele gördün mü burada? Şöyle 10-15 santim uzunluğunda. Süleymancık olmasın abi o dediğin. Çok var bizim buralarda. Zarar gelmez. Kertenkele diye yineleyecek oluyorum. Tartışıp sokağa fırladığım bu küçük sürüngene, kulağıma fısıldayanın kendisi mi yoksa başka biri mi olduğunu soracağımı söylemek istedim. Sesim çıkmadı.
O sırada herhalde dedesi olacak, sırtında boydan boya çapraz bir şekilde uzattığı sopaya arkadan kollarını geçirmiş, ağır ağır yürüyen 70'li yaşlarda bir ihtiyar da delikanlıya yetişerek bulunduğumuz yere vardı.
Ne yapacaksın sen Süleymancığı?
İhtiyarın sırtında falanca komando bölüğünden bir parka, başında zeytin gölgelerinin düştüğü eskiden beyaz olan bir şapka, bıyığının kenarından her an ana avrat dökülüverecekmiş gibi asılı duran birkaç
Sen şu Pari'nin evinde oturan İstanbullu musun?
Cevabımı hiç de merak etmiyormuş gibi ağır ağır arkasını dönüp yoluna devam etti. Delikanlı biraz tereddüt ettikten sonra
Zarar gelmez abi, merak etme.
deyip ihtiyarın peşinden yola koyuldu. Bir korkudur saldı yüreğimi. Duyduğum ses bir bahar sabahındaki şşt şşt değildi. Öyle olsa ben de kırlara koşup kuştu, koyundu, bahçıvandı sesin sahibini arardım. Oysa ben şimdiye kadar unutmaya çalıştığım ne varsa hepsini kulağıma fısıldayan bir sesi duydum. Annemden sakladığım çarşafın ıslaklığı geldi aklıma. Yapmadığım ödevler yüzünden okula gidemeyip kömürlüğe saklanışım. Şekerleme çalarken bakkala yakalanışım. Babamdan çarşıda ulu orta yediğim dayak. Delikanlının peşinden "Peki mısırları nereden alıyorsun?" diye bağıracak oldum. Bir tane bile mısır tarlası yoktu adada. Yine sesim çıkmadı. Eve dönemedim. Neredeyse yalın ayak köy meydanına doğru yürümeye başladım. Bir kere şüpheye düşmeye görsün insan. Daha taşa düşman kesilir. Baktım ki tepede birkaç aylak keçi dünyanın en önemli işiymiş gibi ağaç diplerinde bir tutam ot arıyor. Öyledir. Belki de en önemli işidir dünyanın. Kim bilir. Bir ıslık çaldım. Umurlarında bile olmadı. Sizin yüzünüzden diye bağıracak oldum. Yine sesim çıkmadı. Aklıma çocukken kuş palazı oluşum geldi. Annemin başucumda indirdiği hatimleri dinlerken yattığım yerden cama vuran kar taneleri gözümün önüne geldi. O zaman da sesim soluğum kesilmişti. Göğsümde biriken kelimeler boğazıma kadar gelip orada eriyip yok oluyordu sanki.
Karşıdan karşıya küçük bir yılan geçti. Gümüş pulları şosenin üzerinde beyaz bir iz bıraktı sanki. Nereye gider? Ne yapar? Yolun diğer tarafında bulamayıp da karşıda aradığı nedir? Kendimi köy kahvesine zor attım. İğde ağacının gölgesindeki masaya oturup derin bir nefes aldım. Beni gören kahveci gazetesini koca göbeğine indirip gözlüklerinin altından kaçamak bir bakış atarak çırağa işaret etti. Burası genellikle insan yüzüne hasret kaldığım kış akşamlarında gelip iki çift lakırtı ettiğim birkaç müdaviminin dışında kimsenin uğramadığı adanın ücra köşeleri gibi köhne bir yerdi. "Hoş geldin abi," dedi Ahmet. Birkaç saniye önce çok şaşırtıcı bir şey duymuş gibi bir yüz ifadesiyle bir bardak çay bıraktı önüme. Adaya geldiğimden beri tanırdım bu çocuğu. Suratındaki bu garip ifadenin aksine her şeye karşı lakayt bir tavrı vardı. Hani masada kalp krizi geçirmeye başlasanız en fazla dağılan masa örtüsünü toplayıp etraftaki boşları toplamaya devam ederdi. "Hoş bulduk Ahmet. Ne zaman geldin askerden?" 2 ay oluyor abi. Komando muydun? "Ya ne olacaktı?" diye söze karıştı kahveci gülerek. "Veriyoruz Ahmet Beyciği, haberin yok." Ahmet başka birinden bahsediyormuşuz gibi omzundaki bezi indirip masayı silmeye başladı. "Hayırlı olsun Ahmet. Kız kim?" "Kız yok daha, bulacağız." Ahmet kendinden hiç beklenmeyecek bir heyecanla birikmiş parasını peşinat saydırıp İzzet eniştesinin uzaktan akrabası olan Çanakkale'deki falanca bayiden senetsiz sepetsiz beyaz eşyaya girdiğini, 6 ay sonra borcunun biteceğini, evleneceği zaman son model hangisi ise onu teslim edeceklerini, ustasının da bir yarım altın sözünün olduğunu... "Peki nereden bulacaksın Ahmet?" diye sözünü kestim. "Neyi ağabey?" "Neyi olacak oğlum? Evlenecek kızı." "Bulurum ağabey. Birini sevmek zor değil." Birden ellerim büyüdü. Bardak küçücük kaldı parmak uçlarımda. Bir Süleymancık daha geçti çınarın dibinden. Tepelerden bir keçi sesi duydum. Nereden çıktığı belli olmayan edepsiz bir rüzgar çınar yapraklarını savurdu. Bir an için ne yapacağımı, ne diyeceğimi bilemedim.
Senin yüzünden diye bağırdım içimden bütün gücümle. Kimse duymadı. Sandalyeden düşer gibi kalkıp kaldırımda bacağımı sürükler gibi yürümeye başladığımda Ahmet eline bahçe süpürgesini almış kahvehanenin önünü süpürmeye başlamıştı. Eve mi dönsem yoksa şurada şu çınarın gölgesine berduşlar gibi uzansam mı kış boyu? Yoksa eve bile uğramadan iskeleye koşup ilk vapuru atlasam da dönsem mi savurgan oğlun dönüşü gibi dizlerimin üzerinde? Bütün bunları sayıklarken kendimi Sotirakis'in meyhanesinin önünde buldum. Buraya gelmek için yola çıkmış gibi tereddüt etmeden içeri girip doğruca terasa çıktım. Uçtaki masalardan birine adam akıllı kuruldum. Burnum ile göğsüm arasına bir yere hıçkıra hıçkıra ağlamak hissi gelip yerleşti. Baktım ki güneş sanki son defa batarmış gibi uzak mavilerin hemen üstünde titreşip duruyor. Bir kalem kağıt isteyecek oldum. Vazgeçtim. Senin yüzünden diye bağırasım geldi boşluğa. Senin yüzünden.